Şehrimin içinde koptu kıyamet, gene olay var, hadi koş Mugo zapt et. Belki bir gün bize de doğacak o güneş, ne olacak sonum bana bir akıl ver. Amcalar hepime saz çalar, sirini az çalar, en ablalar ele kalçalar. Diyor uzatmış Kezban'ın geli, çok özlemişim ula ağzı bok kokuyu. Caddede podyumda yar ablalar, Nike Adidas Puma sözde kızdıran. Bıçağı var oğlum bizi vurmasından, gül oğlum gül lan sakın çaktırma. Şu tipine bak lan oy babu dedi, Allah'ım vermesin düşmanıma bile. Parlıyor fosfor şekiller hayvan, hele bir sarılışı var inan ki hayvan. Al bir duman sonra neşe bizimle, köşede bekliyor lan ayan abiler. Tipleri kes muga bakışlar fena, evlat olsa sevilmez la bunlar. Sesimi duydular, sireni yaktılar, bana geliyorlar, Mugo oradalar. Aha duydular, yat yere yat yat, o gene mi amcalar? Mugo maç yapak hadi bonzaisine, kaybeden paketi alıp getirsin. Üç korner bir dumana patlayam, kim tutar ve beni topa vuramayam. Şimdi söylediğim şarkı beyler, bir tane arkadaş çalmış Instagram'ında, kızlara falan hava atıyor. Elim ayağım da titredi, pek söyleyemedim. Benim emeğimi kendi emeği gibi gösteren bu şerefsizin ben ta anasına da küfür etmiyorum. Tamam, bir şey demiyorum bu saatten sonra. Herhalde görmüştür videomu. Her neyse, amacı olmayan gruba sevgiler beyler.